A R N T V'den hepinize merhabalar. Medyascope'dan Berfin Bayır'ın haberine göre Halkların Demokratik Partisi H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ ve e, Demokratik Bölgeler Partisi eski eş genel başkanı e, Sabahat Tuncel'in azami tutukluluk sürelerinin dolduğu, bununla ilgili bugün görülen Kobani davasında avukatların her üç isim için tahliye talebinde bulunmak için söz istediği, ancak mahkeme heyetinin avukatların talebini göz ardı ederek mikrofonlarını kapattı ve bununla ilişkin mahkemede bir gerginlik yaşandığı bilgileri var. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Eski Halkların Demokratik Partisi H D P'nin eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın dört Kasım ve Sebahat Tuncel'in ise altı Kasım itibariyle azami tutukluk süreleri doldu. Tuncel'in avukatları Sevda Çelik ile Cemile Turhanlı Balsak ve Figen Yüksekdağ'ın avukatı Ezgi Gündördü, Kobani davasının kırkıncı duruşmasında tutuklu müvekkilleri için tahliye talebinde bulunduklarını ancak mahkemenin sözlü taleplerini almadığını ve mikrofonlarını kapattığını dikkat çekti. Tuncel'in avukatı Balsak tutukluluk incelenmesinin on Kasım'da yapılabileceğini söyledi. Yüksekdağ'ın avukatı Ezgi Gündördü ise tutuklukta azami süre aşıldığı için yazılı tahliye talebinde bulunduklarını söyledi. Ancak mahkeme sözlü taleplerimizi almadı ve avukatların mikrofonunu kapattı. Tutuk incelemesinde değerlendirmesini bekliyoruz diye konuştu. Çelik mahkeme mikrofonumu kapattı ifadelerini kullandı ve şöyle devam etti. Sabahat Tuncel'in avukatı Sevda Çelik, Demirtaş'ın avukatlarının da e, tevkif salonunda olduğunu ancak söz almak istediklerinde mahkemenin söz hakkı vermediğini belirtti. Sadece kendisinin söz hakkı alabildiğini ancak bir süre sonra mahkemenin kendisinin kendisinin de mikrofonunu kapatarak müdahale ettiğini vurgulayan Çelik yaşananları şöyle anlattı. Ben Sabahat Hanım için tahliye talebinde bulunmak üzere söz aldım. dört Kasım iki bin on altıda gözaltına alınmıştı ve altı Kasım iki bin on altıdan beri tutuklu, tutukluluğu devam ediyor. Müvekkilimiz e, yasada üst sınırı belirlenen yedi yıllık süresini de aşan bir tutuklulukla karşı karşıya. Bugün mahkemede bizzat talepte bulunmak üzere söz aldığımızda mahkeme, mahkeme keyfi bir şekilde mikrofonlarımızı kapatarak talebimizi ve bütün beyanlarımızı kayda geçmeksizin reddeden bir ara karar kurdu. Akabinde Kobani yargılamasında aynı şekilde diğer yedi yıllık Tutukluluk süresi aşılan kişilerin müvekkillerine ve avukatlarına da söz hakkı vermeyerek çok ciddi bir hukuksuz, hukuksuzluk örneği daha karşımıza çıkardı. İtirazlarımızı yaptık ancak bu dosyada ilk e, karşılaştığımız hukuksuzluk değil ifadelerini kullandı Sebahat Tuncel'in avukatı değerli dostlar. Evet değerli dostlar, e, bu haber Medyascope'tan Berfin Bayır'ın haberiydi. E, H D P'nin önceki dönem eş genel başkanlarının azami yedi yılı doldurduğunu, yani üst sınır yedi yıl. Bir mahkeme sürerse yedi yıl sonra otomatikmen tahliye hakkı oluşuyor değerli dostlar. Ve bu sürenin, sürenin üst sınırını da aşmış durumda bu üç isim. E, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Sebahat Tuncel. Ve buna rağmen tahliye hala edilmediler. Geldik bir, bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.